Her Halimle Sev 24. Bölüm Fragman Analiz. Dalmia kız kardeşin Savi tüm gün boyunca Çatri Prasad'ına biniyor. Dalmiyalı olmanın nasıl bir şey olduğu hakkında hiçbir fikri yok diyecektir. Kusura bakmayın Bay Dalmia diye karşı çıkacaktır. Savi yeter lütfen bizi rahat bırak ve buradan git diyecektir. Dalmia biliyor musun Sonam ilk başta sadece şüphem vardı diyerek anladıklarından bahsedecektir. Ama artık eminim ki kız kardeşiniz evlenmemizi istemiyor diyecektir. Bu yüzden her zaman bağımızı koparacak şeyler yapıyor diyecektir. Savi ise bu bir yalan diyerek söylenenleri kabul etmeyecektir. Kız kardeşi Sonam Goyal'i sevdiğini söyleyecektir. İkinizin arasına karışmayı asla düşünmüyorum diyecektir. Bay Dalmia bana güvenmelisiniz diyerek ne söyleyeceğini bekleyecektir. Sana güvenmek doğruyla yanlış arasındaki farkı senden daha iyi biliyorum tamam, ama bu sizin bakış açınız diyerek olanları reddedecektir. Kız kardeşimi ve ailemi çok seviyorum diyecektir. Kimse hiçbir yabancı bu gerçeği inkar edemez diyecektir. Saviye yeter bu çok fazla Nityam Dalmia ile konuştuğuna dair bir fikrin var mı diyecektir. Sonam'a biliyorum diyecek ama benim de Nityam Dalmia'ya bakış açımı açıklamaya hakkım var diyecektir. Nityam ise Sonam sorun değil diyerek oturmasını isteyecektir. Aslında ben durumu daha da kötüleştirmek istemiyorum diyecektir. Ne ben tüm bunlarla ilgileniyorum ne de Savi Goyal diyecektir. Kardeşin düğünümüzde daha fazla sorun yaratmadan önce bu konuyu burada bitirmek istiyorum diyecektir. Ve bunun için bu düğün 2 hafta sonra değil 2 gün sonra gerçekleşecek diyecektir. Bunun anlamı 2 gün içinde Bayan Nityam Dalmia olacağım mı diyecektir. Savi Bay Dalmia istediğiniz zaman evlenebilirsiniz şimdi bile ama acele etmeyin çünkü ikinizin arasına karışabileceğimi düşünüyorsunuz yeter Savi diyerek onu susturacaktır. Geçmişini geride bırakarak Nityam ile yeniden başlamak istediğini söyleyecektir. Aramızda bu güvenin olmasını istiyorum diyecektir. Biliyorum ki Bayan Sonam Nityam Dalmia olmak çok önemli diyecektir.